Seni bırak. O yaptıklarının hesabını bana sormaya alışkın. Hayatında ilk kez bedel ödüyor, bırak. Ne oldu? Şule her zamanki gibi susup oturur zannettin değil mi? Efe'yi ailesinden kopardığın gibi Burak'ı benden koparmana izin mi verecektim? Kimseyi evladıyla sınamayacaktın Asiye anne. Beni evladımla sınamayacaktın. Sonunda böyle ödersin bedeli.
Ne yaşadın sen bu yaşına kadar? Ne yaşadın sen? Benim yaşadıklarımı yaşadın mı? Yaşamadın. Allah da yaşatmasın sana kızım.
Ne yaşattıysan, ne yaşadıysan sorumlusu sensin. Ama bitti Asiye anne. Efe için yakıp yıktığın her şey bitti. Efe'yi babası alacak. Ben de Burak'ı alacağım. Beni oğlumdan mahrum ettiğinde ne olacağını gördün.
Çık dışarı.
Ali Kemal.
Defol git. Ne işin var senin? Çık dışarı.
Çık. Ne yapıyorsun? Ali Kemal bırak. Oğlumu benden alırsan ne olacağını söylemiştim sana, bırak.
Defol git.
Bırak.
Defol git evimden.
Ne yapıyorsun enişte? Ali Kemal yapma.
Beni bu noktaya sen getirdin. Şimdi defol git.
Ali Kemal. Abla. Ali Kemal. Ali Kemal aç kapıyı. Aç. Ali Kemal aç kapıyı. Ali Kemal aç dedim. Bu olanların bir tek sorumlusu ben miyim? Senin hiç mi suçun yok? Ali Kemal. Beni oğlumla cezalandıramazsın. Sen de çok iyi biliyorsun ki onun bana ihtiyacı var. Ali Kemal aç dedim sana. Ali Kemal aç kapıyı. Ali Kemal aç dedim. Beni oğlumla cezalandıramazsın. Ali Kemal aç dedim, aç. Burak'ın bana ihtiyacı var. Oğlumu vereceksiniz bana. Burak'ı almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Anne.
Abla. Ya tamam açmayacak. Gidelim artık abla.
Zeynep. Burak daha çok küçük. Bunun bana ihtiyacı var Zeynep. Burak'ın bana ihtiyacı var. Ali Kemal aç. Ali Kemal aç.
Şule Hanım, lütfen.
Tahsin, sakın bana dokunmaya kalkma. Sakın. Senin yüzünden. Her şey senin yüzünden.
Ben doğru bildiğimi yaptım Şule Hanım. Doğru tektir.
Doğru tektir öyle mi? Kızına da öğretebildin mi doğruyu yanlışı Osman Efendi? Kızın da senin gibi doğru mu, dürüst mü, namuslu mu?
Abla.
Siz ne demek istiyorsunuz Şule Hanım? Söyleyin de neyi ima ettiğinizi bilelim.
Sor kızına.
Evin küçük beyinin yatağına girmek doğru mu yanlış mı sor bakalım.
Abla sus artık yeter. Yürü gidiyoruz. Yürü.
Osman!
Çekil Melek. Çekil şöyle bir dur. Söyle kızım. Şule Hanım'ın söyledikleri doğru muydu?
Sakin ol.
Hı? Murat'la dedi.
Yok öyle bir şey, yalan.
Bak beni katil etmeyin. Elimde büyüttüm demem öldürürüm o Murat'ı.
Yalan Osman, yalan. Huzurumuzu bozmak için söylüyor. Belliydi böyle bir şey yapacağı. Sakin ol. Boş yere kırıp dökme kimseyi Allah aşkına.
Beni katil edeceksin kadın. Bak eğer doğruysa evlat katili olurum. Ya evlat katili olurum ya da o katili.